Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taze bakla yapacağız. Gerekli olan malzemeler: bakla, soğan, limon, sarımsak, tereyağı, zeytinyağı, tuz ve baharatlar ve yoğurt. Miktarlarını aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakla yemeğinde özellikle dikkat etmemiz gerekiyor olan şey, alacağımız baklalar mümkün mertebe böyle ufak, yumuşak olmaları çok daha lezzetli oluyorlar. Çok büyük, sert, kart olanları alırsak lezzeti daha kötü olur. O yüzden aldığımızda ufak olmalarına ve yumuşak olmalarına dikkat edelim. Şimdi ben bu baklaları suda iyice yıkayıp temizlemeye başlayacağım. Öncelikle yapacağım temizleme işlemini göstereyim. Baklaların üst tarafını şöyle ve aynı zamanda alt tarafını kopardıktan sonra uzun bir şekilde boş bir tabağa bırakacağım. Böyle uzun uzun keseceğim. Çok ufak kesmeyeceğim. Hatta bazılarını mesela şunda olduğu gibi kesmeye bile gerek yok. Öyle olduğu gibi bırakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, baklalarımızı uzun şekilde kesip iyice suda yıkadık. Boyut olarak da gördüğünüz şekilde kestik. Şu anda üzerine biraz limon sıkacağım. Hem de onu diri tutar şu anda. Evet, bir yarım limon kadar baklalarımızın üzerine sıktım. Biz soğanlarımızı yağda kavurana kadar baklalarımız kenarda duracaklar. Soğanımızı ince şekilde doğradıktan sonra tenceremizde zeytinyağında kavurmaya başlayacağım. Ocağımızın altını yüksek ateşte açtık. Yaklaşık olarak 6 çorba kaşığı kadar zeytinyağı döktüm. Şu anda soğanlarımı ekliyorum. Taze bakla yemeğine domates, salça gibi şeyler konmaz. Siz istiyorsanız koyabilirsiniz ama ben baklanın tadını daha iyi alabilmek için domates ve domates salçası kullanmayacağım. Sadece baharat gelecek. Şu anda soğanlarımız yağda kızarmaya başladılar. Bir tane sarımsak atacağım birazdan. Sarımsağı biraz daha geç atacağım. Önce soğanların biraz pişmesini beklemekteyim.
Bu arada soğanlarımızı karıştırmayı unutmayalım.
Soğanlarımız 3 dakikadır pişmekteler. Şu anda sarımsakları da ufak ufak doğrayıp üzerine attım. Aynı zamanda baklalarımızı da ekleyebiliriz. Şu anda ocağımızın altını kıstık. Kendi buharında hafif hafif pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, baklalarımız yaklaşık olarak 3-4 dakikadır yağda pişmekte. Şu anda baklalarımızın üzerine tereyağını ekliyorum. 3-4 dakika zeytinyağında Kavurduğum baklaların üzerine tereyağını ekledim ve aynı zamanda baharatları da ekleyeceğim. Burada yaklaşık olarak 1 çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar kimyon, yarım çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığı kadar kuru nane ve bir o kadar da pul biber var. Bütün baharatlarımızı yemeğimize ekliyoruz. Biraz karıştıralım. Yemeğimizin üzerine 1 su bardağı kadar su ekledim. Ocağın da altı hafif ayarda. Üstünü kapatacağım. Bir 20 dakika kadar pişmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Şu anda servis tabağımıza baklamızı alabiliriz. Arkadaşlar baklamız pişti. Böyle sade şekilde yiyebileceğimiz gibi şurada kenarda hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurt üzerinden gezdirip de yiyebiliriz. Ben sarımsaklı yoğurtla yemeği tercih ediyorum. Gerçekten çok daha lezzetli oluyor. Çok daha da faydalı da bir şey. Size de bir kez de olsa sarımsaklı yoğurtlu şekilde sos ile yemenizi, denemenizi en azından tavsiye ediyorum. Hepinize afiyet olsun.